Efendim ben bin dokuz yüz yirmi beşte aşağı yukarı Cumhuriyet'in ilk yıllarında Çankırı'da doğmuşum. Beni Türk musikisine e, aşık eden o zaman Ankara Radyosu'nda Hakkı Derman Şerif İşli grubunun e, saz olarak refakat ettiği e, fasıl heyeti ve bilhassa Hakkı Derman'ın kemanı olmuştur. E, orta mektep sıralarındaydım. E, müzik hocamız bana violonsel çalmamı tavsiye etmesine, hatta okulda e, mandolin kursunda, mandolin ekibinde bulunmama, çok iyi müzik öğrenmeme rağmen e, okulun dışında yine Türk müziğinden haşır neşir oluyordum. Radyoyu dinliyordum. Bir de kırık kemanım vardı. E, işte onunla radyoya refakat edip duruyorduk. Böylece kemancılık varmış kısmette. bin dokuz yüz elli bir senesinde de Ankara Radyosu'na intisap etmiş bulundum. O gün bugün hem keman sanatçısı olarak çalışıyorum radyoda, hem de koro yönetmeni olarak görev yapıyorum Ankara Radyosu'nda.
Selâhattin İnal, çok sevilen şarkılarından birinin besteleniş hikayesini şöyle anlatmıştı bize.
E, umumiyetle biz Ferit Sıdal, Teoman Alpay, e, akşamları neşriyatlardan sonra hem sohbet ederdik hem sanat konuşmaları yapardık bu arada. Efendim arkadaşlar, bilhassa Teoman dedi ki, ya bugün Suphi Ziya Bey bir şarkı yapmış Neveser makamında. Yapma ya, nasıl dedim. E, o da işte güftesi Hikmet Münir Ebcioğlu'na, ki o zaman radyo müdürümüzdü, ait olan Sesimde şarkısı aşkın figân olup gidiyor mısrağıyla başlayan e, bu şarkı. Güfte çok hoşuma gitti. E, Suphi Bey de yapmış, üstad bir bestekar. E, fakat Allah biliyor ya, ben e, oturmuş bulmadım. Ya dedim, şunun tamamını söyler misin Teoman? O da söyledi bana. E, aşağı yukarı orada hemen yarım saat içinde bu Hüzzam makamındaki şarkı oldu. Ertesi gün e, notalarını tasfiye ettik, düzelttik, yazdık ve Nesrin Sipahi'ye okuttuk. Sonra Suphi Bey hatta kuzum dedi, hiç yapılmış güfte bestelenir mi? Mamafi başarılı olmuş, tebrik ederim dedi. Bizim Hüzzam şarkı hakikaten çok revaçta oldu. O senelerin tutulan yegane şarkılarından birisi olmuştu.
Şimdi Hüzzam makamındaki bu şarkıyı koro eşliğinde Ziya Taşkent'ten dinleyelim.
Sesimde şarkısı aşkın figân olup gidiyor, figân olup gidiyor. Bahara ermedi mevsim, hazan olup gidiyor. Bahara ermedi mevsim, hazan olup gidiyor. O bitmeyen geceler hep bir an olup gidiyor. O bitmeyen geceler hep bir an olup gidiyor. Yazık, yazık ki şu ömrüm ziyan olup gidiyor. Yazık, yazık ki şu ömrüm ziyan olup gidiyor.